Merhaba arkadaşlar, 18 Eylül Pazar iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumları videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bizim için önemli. Özellikle videolarımızı beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Saat 15'te İspanya La Liga'da Betis ile Girona karşı karşıya geliyor. Betis oynadığı 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. 8 gol attı, 3 gol yedi, 12 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında Betis 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Villarreal'i 1-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Girona ise 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 6 gol attı, 5 gol yedi, 7 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Valladolid'i 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol altı, 2 tanesini 2.5 gol üstü tamamladı. Saat 15'te İspanya La Liga'da oynanacak olan Betis-Girona karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Saat 16'da İngiltere Premier Lig'de Manchester United ile Leeds karşı karşıya geliyor. Manchester United artı karşılaşmada 4 galibiyet 2 mağlubiyet aldı. 8 gol attı. 8 gol yedi, 12 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Arsenal'ı 3-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Leeds ise 6 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 10 gol attı, 10 gol yedi, 8 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Brentford'a 5-2'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Saat 16'da İngiltere Premier Lig'de oynanacak olan Manchester United Leeds karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2 üst. Saat 14'te İngiltere Premier Lig'de Brentford'la Arsenal karşı karşıya geliyor. Arsenal 6 karşılaşmada 5 galibiyet 1 mağlubiyet aldı. 14 gol attı, 7 gol yedi, 15 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Manchester United'a 3-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının tamamını Arsenal 2.5 gol üstü tamamladı.
Brentford ise 6 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 15 gol attı, 9 gol yedi, 9 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Leeds'i 5-2'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Saat 14'te İngiltere Premier Lig'de oynanacak olan Brentford Arsenal karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst. Kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadığım, kazanma oranı oldukça yüksek olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek zaman harcayarak oluşturduğum Katıl Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz günün ideal banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki deneyip başarımı kendiniz, kendi gözlerinizle göresiniz. YouTube'a günü gününe attım, sonradan silmedim, sonradan kaldırmadım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadığım önceki iddaa tahminleri videolarımda izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Çok şey kazanırsınız. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. En fazla bir kere beni de denemiş olursunuz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Çünkü kararı söylediklerimi araştırıp sizler vereceksiniz. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram iletişim linkinden, Instagram adresinden mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan benimle iletişim kurabilirler. Saat 20'de Türkiye Süper Ligi'nde Fenerbahçe kendi evinde Alanyaspor'u konuk ediyor. Fenerbahçe 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 15 gol attı, 6 gol yedi, 10 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Kayserispor'u 2-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Alanyaspor ise 6 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 10 gol attı, 10 gol yedi, 8 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Ankaragücü'nü 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol altı, 2 tanesini 2.5 gol üstü tamamladı. Saat 20'de Türkiye Süper Ligi'nde oynanacak olan Fenerbahçe Alanyaspor karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0.
Saat 20'de Portekiz Ligi Liga Portugal'da Benfica ile Maritimo karşı karşıya geliyor. Benfica 6 karşılaşmada 6 galibiyet aldı, 14 gol attı, 3 gol yedi, 18 puan topladı. Son 5 karşılaşmasını kazandı. Son karşılaşmasında deplasmanda Famalicão'yu 1-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Maritimo ise 6 karşılaşmada 6 mağlubiyet aldı. 4 gol attı, 17 gol yedi, puanı bulunmuyor. Son 5 karşılaşmasını kaybetti. Son karşılaşmasında kendi evinde Gil Vicente'ye 2-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 4 tanesini 2.5 gol üstü, 1 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Saat 20'de Portekiz Ligi'nde oynayacak olan Benfica Maritimo karşılaşması ile ilgili tahminim ilk golü ev sahibi takım atar. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal tahminlerimi yani banko tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, macera perestler, hayalciler, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler, handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt, ortaya ve taraf gollerle kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika 15'ten sonra dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri en az iki orandan kendi şanslarına göre oluşturabilirler. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuzdan indiriyorsunuz. Videonun yorumlarına veya açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkini tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Emeğe saygınız varsa ücretsiz banko iddaa tahminleri videolarının devamının gelmesi için videonun altındaki beğen butonuna basmayı, ilk defa videolarımı izliyorsanız kanala abone olmayı, herkesten önce maçların oranları düşmeden oranlar yüksek iken attığım yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayalım. Facebook ve Instagram hesaplarımı videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.